Sevgili Kadıköylüler, dünyanın en güzel ilçelerinden biri olması gereken Kadıköy'ümüzün gün geçtikçe bakımsız hale geldiğine hep beraber şahit olmaktayız. Kadıköy'ümüze komşu ilçeler modern ve çağdaş yapıların, hizmetlerin merkezi olmasına rağmen Kadıköy'ümüz gün geçtikçe erimekte ve değer kaybetmektedir. Yerel seçimlerin beş yılda bir yapıldığını düşündüğümüzde Kadıköy'ün kaybedilen bir yirmi beş yılına bir beş yıl daha eklenmesi halinde Kadıköy'e yazık olacağı açıktır. Kadıköy'ün kaybedecek bir beş yıl daha yoktur. Şimdi sizin için hazırlamış olduğumuz projelere geçmek istiyorum. Kadıköy'ümüzün en yoğun trafik güzergahı olan Minibüs Caddesi üzerinde metro, metrobüs, Marmaray ve tren hattı ile entegre edeceğimiz Havaray projesiyle ulaşım ve trafik sorunu çözeceğiz. Havaray, Bostancı'dan başlayarak Suadiye, on dokuz Mayıs, Erenköy, Göztepe, Merdivenköy, Fener Yolu, Hasanpaşa, Söğütçeşme üzerinden metro ile entegre edeceğiz. Havaray ile vatandaşlarımız gidecekleri yerlere hızlı, güvenli ve kesintisiz bir şekilde ulaşabileceklerdir.